Hepinize merhabalar. Haftalar önce sizden gizli bir şekilde sipariş ettiğim gizemli kutu geldi. Kendisi şurada duruyor. Tabii ben ona bakmadan önce hemen haberini aldım. Koşa koşa geldim. Şimdi incelemesini yapacağım. Şöyle dışarıdan da yeni geldim zaten. Hemen bir ellerimi yıkayayım. Kutu nereden geldi bilmiyorum. Bir internet sitesinde görmüştüm. 20 dolar civarında bir fiyatı vardı. Dolar bazlı çevirdiğim zaman. 20 dolar 20 dolardır diye düşündüm. Dedim acaba beni ne bekleyecek? Bu kasa açılışları falan, bunlar birazcık daha enteresan şeyler. <laughs> Bir bakalım elimizde ne varmış. Vallahi bu klasik bayağı standart bir şeye benziyor. Hard disk kutusu. Harici hard disk kutusuna benziyor. Hatta öyle yani. Harici hard disk bildiğimiz Toshiba kutusu. Ama içinde sanki farklı bir şeyler mi var ya? Yani bu bilgisayara olduğu gibi bağlanacak bir şey değil gibi. Neyse biz bir hemen bakalım içinde neler var. Şöyle koymam gerekecek aslında da bir yere. Ne ayarlayabilirim bunu? Şöyle bir şey yapsam sanki fena olmaz. Bu elle açılabilecek gibi durmuyor. Hemen geliyorum. Kolyemi unuttum. <laughs> Üzerimde kesici delici kolye taşıyorum ya. Mecburen bununla açacağım. Şimdi arkadaşlar ben bir ara anket gibi bir şey yaptım. Anket gibi bir şey yapmadım da birkaç tane izleyicim bana bir site önermişti. O sitede böyle biliyorsunuz önceden şeyler var. Amazon'da iade edilen ürünlerin vesaire toplanıp böyle bir kutu halinde satıldığı siteler, hatta uygulamalar da var. Daha sonradan sanırım Amazon bunu iptal mi etti, ne oldu emin değilim. Bir arkadaş bana yine böyle bir site olduğunu söyledi ama bunların birazcık daha farklı olduğunu söyledi. Ben de oradan bir sipariş verdim. Tabii ben verirken haliyle sitedeki thumbnail'ında normal bir kutu görünüyordu. Ben de büyük bir kutu gelecek diye düşünüyordum ama şöyle tekrardan göstereyim. Bildiğimiz hard disk kutusu geldi. Bu arada fındıklarım da düz bir kutu. Adaptör, flash bellek. Oha! 256 megabayt. <laughs> Bu ne zamandan? 2005 mi? 2004 yılından hafıza kartı. Şunlar adaptörlü SD kartlar. Samsung 32 GB. Bir sürü hafıza kartı var içinde. Koyabileceğim bir yer bulamadım o yüzden bir saniye. Hemen böyle sanki daha iyi gibi. Full 32 GB'lık kartlar var. Bunların bir olayı var mı acaba bilmiyorum. Burada bir tane şey var. Hafıza kartı okuyucumuz var. Bu işimizi çok kolaylaştıracak. Hatta bunun da içinde takılı bir tane 32 GB var. Bu ne abi, kaç tane hafıza kartımız var ya? Şöyle garip görünümlü bir tane USB var.
Bir de wireless adaptöre benziyor. Üzerinde wireless kartı var. Wireless adaptör. Vallahi anlamadım ben bu işten. 20 dolar eder mi burası? Aslında 20 dolar eder ya, değil mi? Hani şu bir sürü bak, hepsini teker teker çıkartayım tekrardan. Şu hariç. <laughs> Bu da bu arada antika değeri var ha. Büyük ihtimalle bu da çok şey. Bu arada şey ya, Fritiger Aero. Fark ettiniz mi? Üzerinde Yunus balığı falan var. Baya sağlam tematik bir şey yani. En azından şöyle düşünün. Kullanabileceğim yaklaşık 5 dolarlık, 5 dolar buradan kazandım. Şu flash bellekler, şu 16 GB, bir 5 dolar da bu desek. Hadi 10 doları kurtardık zaten. Şu garip bir USB'miş bu arada. Bu ne acaba ya? Şuna baksana. Sanki kasası kırılıp açılmış gibi. Valla bir sürü burada 32 GB'lık kartımız var. Bence 20 dolara. Bence 20 dolara aşar. Tabii ki de bu kadar flash bellek çıktı, bu kadar USB çıktı. Bunların içindekileri merak etmedim değil ha. Acaba boş mu gönderdiler? Ama gerçi bunlar buluntu eşyalar oluyor genelde. Bir gidelim bakalım. Ivır zıvır ne varsa içeriye alayım. Bu kutuyu koyuyorum zaten kenara. Bunun şu anda bir işimiz yok galiba. Şu USB'yi taktım. Neden bunu taktım bilmiyorum. Bana bayağı estetik geldi. Şey yaparken ben de masa üstüne ayrıyetten kaydediyor olacağım. Bunlar ne lan? Bir saniye. Şu klimayı da çalıştırayım. <laughs> Bunlar ne oğlum? Birinin galiba film projesi falan ya. O piksel piksel Anadolu. Hafıza kartı da çok da eski gibi durmuyor aslında. Ne lan? Bir şey diyeceğim ya. Bir dakika, bir diğerlerine bakacağım ben. Önce bir şuna bakayım da. Bunlar ne lan? Arama kaydetme falan var ha. Bunları şu an burada mümkün değil, şu anda gösteremem. Bir dakika. Diğer hafıza kartlarına da bir bakayım. Ya bunları biraz düzenlemem gerekecek. Direkt videoya koyamam bu şekilde. Hadi be. Ben de ilk flash belleğe döneyim ben en iyisi. Belki bunların kronolojik bir sıralaması vardır. Mesela şunu ben şundan, bu 256 MB olanı çok merak ediyorum. Bunu merak etmemin sebebi de şey, şu an aralarındaki en eskisi bu. O yüzden bağlantılı mı değil mi daha onları bilmiyorum. Şu görselleri görmüştük. Spectre USA Spectral Paranormal Tactical Research. Ya tam böyle anlaşılmıyor da. Bunu şöyle bir şey yapacağım ben şimdi. Şu ses kaydı bir dursun, önce bir diğerlerine bakayım tekrardan. Burada bir merdivenden çıkma şeyi vardı galiba, görseli vardı. Tam nereden çıktığı da belli olmuyor ama. Şu kapının yanında ne var ya?
Tekrardan izliyorum şu an şu videoyu. Oğlum burası neresi acaba ya? Bu video çok karanlık. Ama Soner biraz önce şu videodaki orman gibi duruyor ama. Şu Spectre USA, ben onu merak ediyorum şu an. Paranormal Tactical Research. Spectre USA ile ilgili hiçbir şey yok şu anda. Yani şeyde görünmüyor. İnternette falan öyle bir şey görünmüyor. Şurada bir tane göstereyim size de. Şöyle bir mesaj var. Bunu şey yapayım ya. Bir dakika. Şunu bir kopyaladım. O sırada ben de ChatGPT'ye bir atayım. Genelde eğer böyle şifreli bir mesajsa falan bilmiyorum şu an. Tamamen böyle rastgele bir şey de olabilir ama HTML dosyası açılıyor bastığım zaman. O yüzden rastgele bir şey olduğunu pek zannetmiyorum. Eğer bir şifresi varsa da çözsün. Biz de o sırada diğer şeylere bir bakalım. Burada ekstra bir şey yok galiba şu an. Şu sesi, bu sesle ilgili şöyle bir şey yapacağım şimdi. Bunu Audacity'ye bir atıyorum. Audacity'de hızlandıracağım sesi. Çünkü şey gibi görünüyor biraz. Çekilmiş gibi, yani yavaşlatılmış, ağırlaştırılmış gibi görünüyor. O yüzden şöyle bu tarafa bir taşıyayım. Şimdi videoda da nasıl anlatacağım da bunu bilmiyorum. Daha önce hiç böyle bir inceleme ya da bir şey videosu çekmemiştim. Kutu açılışı bu şekilde bir kutu açılışı çekmemiştim. O yüzden tam da emin değilim ne yapmam gerektiği konusunda. Ama şunu perde ve tempo diyeyim. Tempoyu %100, %130'a bir alalım. Ne diyorsunuz? Bir dakika. Bir dakika. Tekrardan şeyi ayarlamam lazım. %150 diyeyim. Duyuyorsunuz mu?
Nothing that goes in should come out.
İçeri yaralı giren dışarıya bir daha çıkamıyor gibi bir şey söylüyor.
Could you send some more fries? We need to cordon off the... Nothing that goes in should come out.
Bir şeyin koordinatlarına ihtiyacımız var diyor. Bunu kaydedeyim ben bu sesi. Sesi dışarı aktar diyeyim. Tamam. Masa üstüne kaydettim. Şifreli mesaj çıktı ortaya bu arada. ChatGPT'ye atmıştım. Onda bakın şöyle okuyayım size. Commander Ural Phenom TR diyor. Commander Marcus Spectre USA. Operational Divergence. Commander Marcus, bir dakika. Bunu çevirmem de gerekiyor. Yani normalde kendim çeviririm de yine de şey yap. Ekibinizin son faaliyetlerinin kapsamlı bir şekilde gözlemlenmesi ve analiz edilmesinin ardından anormal varlıklarla olan yöntemlerinizin ve etkileşimlerinizin Phenom TR'de benimsediğiniz ilke ve protokollerle uyumlu olmadığı ortaya çıkmıştır. Kurumumuzun bu aşamada dışarıdan işbirliği gerektirmediğini açıkça belirtmeliyiz. Bu varlıklarla olan etkileşiminiz onaylanmamış edilir, kabul edilir ve hem operasyonel güvenliği hem de araştırmanın bütünlüğü tehlikeye atılabilir. Bu gelişmeler ışığında Phenom TR, Spectre USA ile daha fazla koordinasyon sağlamayı resmen reddediyor.
Ekibinizi ortak operasyonel gerekçelerle bu anormallikle ilgili tüm saha faaliyetlerini durdurmaya çağırıyor. Saygılarımızla Komutan Ural. Komutan Ural, Fenom TR. Vallahi Fenom TR'ye dair de bir şey bulamadım. Şöyle, daha önce gore video izlediniz mi bilmiyorum. Şu arama kayıtları falan vardı mesela. Arama kayıtlarını da merak ettim. Gore video izlediniz mi bilmiyorum. Eğer gore video izlediyseniz orada şeyi görmüşsünüzdür mutlaka. Böyle infaz videosu gibi garip garip şeyler falan. Öyle birkaç tane video vardı. Biraz önce baktıklarımda. Birkaç farklı fotoğraf vardı. Şu şeye de bir bakacağım ya. Şu adaptör ne işe yarıyor acaba? Kaç dakika? 13 dakika olmuş lan. Değişiklik yapmasına izin veriyor musunuz?
BA degree ZA degree Yalnız Birak.
Bu ne? <laughs> Oha! Güvenlik duru devre dışı bırakıldı. Admin yetkileri sıfırlandı. Virüslendik. Oh. <laughs> Aa, bunun ufak bir de LED'i varmış. Ben nasıl görmedim bunu ya? Abi bayağı wireless adaptör ama.